Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Petrolhead'i nereden indiriyorum? Gelin size göstereyim. <clears throat> Sabah sabah bu arada. Bakın. Buraya şey yazacaksınız. Mod. Bakın modyolu.com. Bakın bu sitenin ismini yazın arkadaşlar. Burada istediğiniz gibi indirebilirsiniz her şeyinizi. Bakın burada oyunlar var çeşit çeşit. Şimdi arama kısmına giriyoruz. Burada benim ay bunlar ne ya? Buraya Petrolhead yazıyorsunuz. Bakın burada çıkıyor. Bunun üstüne tıklayın arkadaşlar. Sonra alta gelin. Bakın şu var. Sonra buna basıyorsunuz. Çarpıya tıklıyorsunuz. Bakın. Burada orijinal yazıyor arkadaşlar. Kesinlikle ona tıklamayın. Bakın bizim indireceğimiz bu. Burada bekliyorsunuz, bekliyorsunuz. Şunu kapat. Kapat lan. Şimdi şuna tıklayın arkadaşlar. Ay, yanlışlıkla paylaşa bastım. Bakın ayrıntılar diyor. Burada bekleyip indireceksiniz. Sonra bir installer var. Installer bakın buraya geliyor. Bakın buraya basıyorsunuz. Burada install var. İndir yazıyor. Bunu indirdikten sonra arkadaşlar bakın gelin birlikte indirelim. Ben de petrol şu an yok. İndirdikten sonra bütün arabalar serbest. Hepsi sınırsız para var. Sınırsız her şeyi alabiliyorsunuz. Fakat altın ve para alamıyorsunuz. Zaten oyunda bu geçerli değil. Yani onu normal sürümünde alabiliyorsunuz. Zaten Unlimited Money yani sınırsız para bu eklenti paketinde var zaten. O yüzden arkadaşlar şimdi açalım, bakın göstereceğim size. Bu arada neden normal oynamıyorum diyorsunuz. Ben normal oynayamıyorum. Açamıyorum. Tabletimin kaldırmıyor normalini. Açamıyorum. Kalıyor öyle. Siyah ekranda kalıyor. Şimdi açalım şimdi. Açalım.
Açtıktan sonra böyle bir ekran geliyor arkadaşlar. Bakın bu ekranda takılı kalıyor. Kıslan yatan var burada, gizlice çekiyor. Arkadaşlar birazcık sesini kıstım, kusura bakmayın. Çok geliyor ses. Müziği şimdi kapatacağım, merak etmeyin. Şimdi açabilirim arkadaşlar sesi. Bakın tıklayalım, tıklayalım. Burada bunları alamıyorsunuz. Zaten burada eklenti paketinde yani zaten var. Bakın tıklayın, hemen satın ala geçiyor. <laughs> Ama altın alabiliyorsunuz, alamıyorsunuz ama para alabiliyorsunuz. Bakın aldım. Bu hiç. Şimdi bakın. Gelin şöyle bir araba alalım. Şu kategorilere gel. Sedan istemiyorum. Sedan sevmiyorum. Ben hatchback'ciyim ben. Şuradan bir Mercedes yapıştır abi. Mercedes. Ama neyse lan, Mercedes almayalım. İçimde kaldı, BMW alasım geldi. Şöyle gördüğünüz gibi yeni arabamız. Modifiye yapmayacağım. Şu tıklama seslerinde. Gelin bir şöyle bir cidden başlayalım. <clears throat> Birden yok. <laughs> Üçüncü bölümde bitireceğim. Bir de şu an 2'yi de yapacağım. 3'ü de yapacağım. Bitireceğim. Bu sayede öğrenmiş olduğunuz petrolhead sevenler için size gösterdim. Buradan indirip oynayabilirsiniz. Yani serbest, istediğiniz gibi açık dünya.
Level 6'ya geldiğinizde arkadaşlar, biz level 1'deyiz şu an. Bölüm 6'ya gelin buradan. Gündüz gece gezme var, öğretiyor size. Ben 1'deyim ya. 6'ya kadar yapınca 6'da istediğiniz gibi gezebiliyorsunuz. Açık dünya var. Yalnız çok yetmeyecek. Videoyu az yapmam lazım. Depolama alanım bitiyor. Allah'ım, bilgisayara geçeceğim yakında ya. Bilgisayar <laughs> alacağım ya. Oradan oyun yapacağım videolarımı. Hep dosya yöneticisinden şey yapmam kalıyor burada. Silmem gerekiyor. Neyse, 7'den sonra patlar benimki, 2'de bitirelim. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.